Merhabalar arkadaşlar, yine yeni bir e, açılımda yine beraberiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, bugünkü konumuz evleneceğim kişi nasıl biri? E, enerjisi, fiziksel işte görüntüsü, duygu, düşünceleri nasıl biri diye e, bakacağız. Ee, yine kanalıma abone olanlaradır e, niyetim, şifam. E, lütfen burada alma verme dengemizi e, koruyarak kan- kanalıma abone olmanızı e, rica ediyorum. Hem bana destek olmanız anlamında diye söyleyeceğim. Evet, şimdi e, birinci destemiz ve ikinci destemiz, hangisine rezone oluyorsanız o desteği seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada e, ilişki şifası, bilinçaltı şifası, horary tek soru, astroloji danışmanlığı, doğum haritası analizi, ilişkiyle ilgili her türlü e, danışmanlık, e, gerek tarot okuyu e, danışmanlığı anlamında da alabilirsiniz arkadaşlar. Reiki şifa çalışmaları, uyumlamaları, aşk ilişki uyumlamaları, şifa seansları, enerjileri yine ücretli bir şekilde alabilirsiniz diye söyleyeceğim. Bunlar kolektife hediye açılımlar. Ee, her zaman dediğim gibi ne zaman dinlerseniz o zamana hitap ediyor açılımlarım. Zamansız bir zamana alıyorum. Almanız gereken buradaki mesaj e, ne varsa size uyan kısımları alın, aldım kabul ettim deyin. Uymayan kısımları da ışığa, şifaya gönderin, şifalansın. Çünkü e, bireysel bir açılım olmadığı için açılımlarım size uyan kısımları alın. Bireysel danışmanlıklar için de videonun alt kısmına e, WhatsApp'tan mesaj yoluyla ulaşabileceğiniz telefon numaramı ve Instagram'dan, Instagram Sezgisel Macera'dan da bana e, D M'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ilk destemizde hemen başlamak istiyorum. Melek objeli. Bakalım ilk etapta evleneceğiniz kişi. Tabii enerjisine ayrı bakacağım. İlk e, e, etapta bir e, işaret kartlarımızdan almak istiyorum. Evleneceğiniz kişinin fiziksel görüntüsü, düşünce, duygular, enerjiler nasıl? Peki bizim burada almamız gereken mesaj nedir? Bakalım. Enerjisi nasıl peki bu kişinin? Enerji kartlarımızdan da bir alalım. Nasıl enerjide biri?
Şimdi bakalım duygu ve düşünceleri, bu kişinin işte fiziksel görüntüsü gibi nasıl? Romantik melek kartlarından da alalım. Evleneceğiniz kişi nasıl biri? Ve ay kartlarından da alacağım. Zaman olarak bize hani ne verecek? Bize e, mesaj ne olacak? Buradan da bir kart alalım. Peki. Bir de Tanrıça rehberliği kartlarından almamız gereken mesaj nedir? De buna bakalım. Tamam. Üç kart da buraya seçeceğim. Arkadaşlar bir tane de Rumi'den bakalım. En son bize söylemek istediği içimden geldi. Rumiler bize ne söylemek ister? Ne almamız gerek? Bir tane de Rumi'lerden alalım. Peki ad ve soyadındaki olası harfler ne olabilir bu kişinin bize? Bunları da aldıktan sonra bir bakalım ilk etapta bize mesaj ne? Memnuniyet. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et, muhtaçların yardım, muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et e, diye bir kartımız geldi. Mutlu e, olabileceğiniz e, biri e, diye söyledi evleneceğiniz kişi. Enerjisi, düşünceleri ve sizi de mutlu edeceğine, memnun edeceği, evlilikte mutlu olacağınız Ee, belki uzun zamandır beklediğiniz biridir. Çünkü hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Belki yaptığınız, e, ettiğiniz dualar, esma çalışmaları, şifa çalışmaları ve birçok şey. Belki uzun zamandır beklediğiniz biriydi ama sonunda diyor e, bu hedefine ulaşacaksın. Ve bunun karşılığında Yaradan'a teşekkür, şükret, teşekkür ve şükret, muhtaçlara yardım et dedi. Mutlu olduğunda sen de mutlu et etrafını, bu enerjiyi yay dedi. Bakalım peki bu kişinin, e, evleneceğiniz kişinin enerjisi nasıl olacak? Tapınak yolu, topluluk ve romantik biri olacak. Bir kere otuz üç numaralı e, kartla belki dini felsefi anlayışı da yüksek biri olacak burada. Çünkü tapınak yolu da bunu verdi. Ve e, topluluk kartı bize e, nasıl olabilir? Arkadaş çevresi olabilir. İnternetten olabilir, medyadan olabilir, daha doğrusu sosyal ortamdan olma ihtimalini verdi. Çünkü burada beni birçok kişi dinliyor. Buralardan tanıştığınız biri olma ihtimali var arkadaşlar. İnternet, sosyal ortamlar, arkadaş çevresi gibi e, yerlerden tanışacağınız biri ve oralarda olan bir kişi. Çünkü enerjisine de baktığımız için burada buralarda bulunan bir kişi enerjisi, romantik biri. otuz üç numaralı e, kart e, numara az, aynı zamanda e, ruh eşi e, numarası, e, üstadlar numarası. Burada tapınak yolu dediğim için şunu da söyledim zaten size. Dini, felsefi, akademik eğitimli de biri olabilir e, veya o tür e, şeyi olabilir, enerjisinde biri olabilir. Ama romantik, e, sevdiği insana düşkün biri diyebiliriz. Kalpten seven biri, size romantik dakikalar, zamanlar geçirecek, geçirtecek biri enerjisinde bu şekilde geldi birinci deste. Buraya bakalım. Güçlü güç, toprak sihri e, verdi. Burada toprak grupları olabilir veya bu enerjide olabilir. Güçlü bir yapısı var. Her şeye rağmen bakın şimşek çakıyor burada. E, fırtınalar kopuyor ama bunları da yaşamış, geçirmiş e, bir insan. Yani e, bünyesi, kişiliği, zaten toprak sihri de e, bunu verdi bence. Ondan dedim toprak e, enerjisi.
E, verdi. Oğlak, Boğa, Başak enerjisi veya bu gruptaki burçlardan olabilir ve veya bu enerjilerde olan birileri, yani artık köklenmiş, güçlü, karakterli, işinde, gücünde, her anlamda hayatta sanki her şeyi yaşamış bir kişilik olarak da söyleyebiliriz. Eril veya dişil hiç fark etmiyor. Yeniden doğuş, bu kişiyle yeniden hayata bir doğuma, bir canlanma e, vereceksiniz bu kişi hayatınızda. Tek başınalıktan kurtulacaksınız dedi. Yeniden bir doğuş yaşayacaksınız bu kişiyle. Hayatınıza yeni giren, yani bu evlilik yolunda olduğunuz kişi, hayatınıza çıkacak kişi ile e, güçlü bir beraberlik, güçlü bir evlilik, sağlam bir e, evlilik, kişilik diye söyleyebilirim. Evlilik dedim hep e, çünkü evlilik üzerine açtığımız için, ama kişilik de bu şekilde. Çünkü güçlü bir karakter, e, işinde, gücünde ve birçok e, hayatındaki belki fırtınaları atlatmış e, bir kişi ve olgun bir yapıda ve bu kişiyle e, yeniden hayatınıza şu tek başınalıktan kurtulacaksınız. İlkbahar ekinoksu dedi. Çünkü nedir ilkbahar? Ha, burada Koç burcunu da veriyor aynı zamanda. Çünkü ilkbaharın e, başlangıç burcu her zaman e, birinci burcumuz nedir? Koç burcudur. Öncü bir burçtur. İşte e, toprak dedik, Oğlak öncü bir burçtur. Yani bu enerjide e, bir kişi. Tabii herkese e, şimdi e, birçok kişi izliyor, dinliyor burada. Genel anlamda bu şekilde geldi enerjisi. Peki ay kartlarımızdan bakalım. Yeterince iyi, iyisiniz. Dolunay Başak'a verdi. Dolunay'da bir tamamlanma. Bakın Başak enerjisi verdi. Yine bir toprak enerjisi verdi. Bu kişiyle e, kendinizi çok iyi hissedeceğinizi burada da yine söyledi. Mutlu olacağınızı, mutluluk vereceğini bu kişinin. Çünkü yeterince iyisiniz. Bir e, dolunaylar her zaman bize bir tamamlanma, e, bitirme enerjisi verir arkadaşlar. Yani tamamlanma enerjisi verir. Yine bir dolunaydan sonra olma ihtimali, bu kişinin karşınıza çıkma ihtimali ol, olmasını verdi. Peki şurada şeylere bakalım. Cesur, bakın karşınızdaki cesur bir kişi, macera perest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol. Cesur bir kişi, işleri e, her şeyi kendi başına yapmayı denemek yerine başkalarından ve benden de yardım iste dedi. E, ve bir mucize olacağını söyledi. Bir mucize bekle, dualarının duyulduğunu ve cevaplandığına inan dedi. Ettiğin dualar duyuluyor.
Ve cevaplanacak. Buna inan dedi. Peki en son şeyi açacağım. Romantik melek kartları. Ee, karşınızdaki kişi sevginizi ifade edin. Birbirini tanımak enerjisine verdi burada. Ve efor sarf etmek, biraz çaba sarf etmek, büyük aşk atmanız gereken adımları atmaya değer dedi. Bakın burada bu enerjiyi de e, verdi. Birinci deste bu şekilde. Birbirinizi iyi tanıyın. Ruhunu ta-, birbirinizin ruhunu tanıdıkça bağınız daha da derinleşir. Sevginizi ifade edin karşınıza geldiği zaman ve çaba sarf edin diye söyledi. Peki e, Rumilerden almamız gereken nedir? Şeytan saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur dedi. Egoyu bir tarafa bırakmayı söyledi. Yani burada Rumilerde. Evet, e, karşınıza gele, e, gelecek kişinin ad ve soyadındaki, yani evlen, evlilik adımı adı altında olacak kişinin olası e, ad ve soyadındaki harfler S harfi, Ç harfi, S gelince birden erkek ismi geldi, Serkan diye. <laughs> Tabii e, eriller ve dişiller dinliyor beni. O yüzden e, hani benim aklıma geleni söyledim. S harfi gelince S, Ç, L harfi ve K harfi geldi. E, karşınıza çıkacak kişinin ad ve soyadındaki evlilik anlamında S, Ç, L ve K harfleri biri de olabilir, birkaçı da olabilir arkadaşlar. Birinci destemiz bu şekildeydi. Beğendiğinizde be-, beğen tuşuna tıklayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Evet, birinci destemiz bu şekildeydi. Mutlu olabileceğiniz, yeni bir sayfa açabileceğiniz bir kişi diye güzel geldi diye düşünüyorum. Evet, bakalım enerji kartlarımız. Şimdi arkadaşlar biraz dağıttım burayı. İkinci destemizi hemen alıyorum buraya. İkinci desteği seçen arkadaşlarım. Bakalım sizin mesajınız ne olacak? Hemen geçiyorum. İlk etapta size e, bakalım hangi işaret kartı, mesaj kartı ne verecek? Olası evleneceğiniz kişi hakkında. Sizin almanız gereken ilk mesaj nedir?
Peki bu kişinin enerjisi nasıl olacak ona bakalım. Heyecanla beklediğinizi biliyorum. Bakalım enerjisi nasıl olacak bu kişinin. Peki. Ay kartlarından alacağım. Sizin için ee, ne mesaj verecek ay kartları ve Tanrıça rehberliği kartlarımız. Romantik melek kartlarımız. Evet, en son şeyi e, asıl desteden seçeceğim. Buraya. Ve Rumilerden bakalım Rumiler en son bize ne söyleyecekler. Şimdi bakalım asıl destemizde. Evet, almamız gereken evleneceğiniz kişi enerjisi, duygu düşünceleri nasıl biri? Bir buradan bakalım. Şöyle yapacağım. Bir de e, ad ve soyadındaki olası harfler. Evet, bakalım şimdi ilk etapta almamız gereken işaret kartımız cesaretli biri olacağını söyledi. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Size de biraz e, E, cesaretli olmanız anlamında da söylüyor burada kartın mesajı. Delice risk alma ama hani delice de bir riske girme ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme. Burada cesaret bizim e, almamız gereken mesaj. Karşınıza gelecek kişi de olabilir bu kişi, yani bu anlamda da çektiğimiz için sizin de bu anlamda biraz cesaretli olmanız gerektiğini de söyledi kart. Bunu da aldım çünkü bu mesajı. Peki enerjisi nasıl olacak? Evet. Şimdi yolculuk kartımız Çağların Şifacısı ve yedinci çakra baş melek Uriel e, kartımız geldi burada. Burada e, ilahiyle, inançla, yüksek bir felsefeyle e, enerjisi olan, yine akademik bir enerjisi de olan, aynı zamanda özellikle ilahi bir enerjisi, yani şifa, şifalanma anlamında, belki inanç anlamında olan biri diyebilirim burada. Çünkü çağların şifacısı da size de aynı zamanda bu kişinin birbirinize şifa olabileceğiniz enerjileri de taşıdığını söyleyebilirim. Birbirinize bu anlamda e, karşınıza gelecek evlilik anlamındaki kişiyle birbirinize şifa olma anlamında e, destek olacağınızı da söylüyor. Böyle bir yolculuğa, böyle bir kişiyle çıka, e, çıkabileceğinizin e, şeyini veriyor. Bu yolda adımları olan, ilerleyen de biri aynı zamanda bu yolculuk kartı arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Çünkü yedinci çakra ilahi çakra, çakramızdır bizim. İlahiyle olan bağlantımızı veren çakramızdır. Bakın elinde bir e, dini kitap, buna Kur'an da diyebiliriz. Olan bir insan, inançlı bir insan ve e, etrafına da aynı zamanda şifa veren, ışık olan bir insan olarak enerjisi geldi bu kişinin. Böyle biri enerji olarak baktığımız zaman. Bakalım diğer kartlarımız ne diyecek bize? Yaratıcı bir girişim, cesareti verdi çünkü burada. Bazı kayıplar yaşamış bu kişi. Nasıl olabilir? Evlenmiş, ayrılmış olabilir. <clears throat> Veya geçmiş zamanında yaşadığı e, maddi manevi kayıplar e, diye de e, söyleyebiliriz. Ama yaratıcı, cesaretli bir enerjisi var. E, sanatsal faaliyetleri de olabilir bu kişinin. Burada, burası çünkü şöyle söylüyorum her zaman, kolektif bir açılım, her şeyi e, her şey size uyacak diye bir şey yok. Sevgi dolu bir erkek geldi burada. İleri geri hareketli. Şimdi burada e, birkaç kişiden sanki böyle bir enerji aldım. Nasıl? Şimdi bir kısmı bayağı bir hani aslında sevgi dolu bir insan. Bu burada sevgi dolu erkek olarak geldi ama hani eriller de dinliyor beni burada.
Dinlediği için söyleyeceğim. Burada eril dişil olarak değil de hani kişi olarak alalım. E, genelde bakın e, resimlerde de hep erkek enerjisi geldi. Daha çok eril enerji geldi burada. Bazı kayıplar yaşamış bir insan bu kişi. E, bunlar maddi olabilir, manevi olabilir. Özellikle maneviyat anlamında geldi bana burada. Yani istediği sevgiyi bulamamış, istediği aşk bulamamış, hayatında bazı şeyler, e, kayıplar yaşamış olarak ve hayatında bu onun e, ileri geri ne yapacağını bazen şaşırdığı ama cesaretiyle her bir adımını tekrar yenilediği, yenilediği bir kişi olarak ve sevgi dolu bir insan olarak. Aslında bakın e, kartlarda hep bir ışık enerjisi var. Bakın burada arkada bir enerji, güneş, yani pozitif bir enerji. E, kişi pozitif bir enerjili. Bakın arka tarafta ışık var. Burada yine öyle o kadar kayıp yaşamasına şeyine rağmen yine ışığını, enerjisini, pozitifliğini kaybetmemiş biri olarak e, geldi burada bana. Birçok olay yaşamış ama yine de hiçbir zaman cesaretini, enerjisini kaybetmemiş güçlü bir kişilik, öncü bir kişilik aslında bir anlamda da ve romantik biri aynı zamanda. Bakın burada sevgi dolu erkek bize bunu veriyor. Hani romantik, enerjisi güzel, pozitif, ışık saçan, e, şifa olan, bakın burada da verdi ya, şifa olan, hem kendine hem etrafına şifa, ışık saçan enerjisiyle e, bir kişi. Peki burada ay kartımız ne diyecek? Yeni bir başlangıç görünüyor yeni ayda dedi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yeni ayda yeni bir başlangıç veriyor. Yenilikler güzel. Ee, bekleyin bakalım. Ee, nasip e, diyelim. Evet, güzel geldi bence. Yeni bir başlangıç yeni ayda. Yeni başlangıçları zaten tohumları yeni ayda e, ekmemiz e, önem arz ediyor. Özellikle yeni aydan birkaç gün sonra, yani o dönemlerde yeni bir başlangıç yaşayabileceksiniz diye verdi. Yani evlilikle ilgili bir kişi karşınıza çıkma ihtimalini verdi burada. Bakalım. Bakın cesur yine burada da geldi cesaret kartı, görüyor musunuz? Karşınıza gelecek kişi cesaretli, cesur, adımlarını e, dikkatli, düzenli atan e, biri.
Kaderde sıçrama, bir risk alarak kalbin derinliklerinden istediğini hayata geçir. Aynı zamanda burada dediğim gibi başta sizin de bu e, şeye gönüllü olmanız, bir cesaretli adımlarla ilerlemeniz gerektiğini de söylüyor. Burada cesur e, enerjisi, mesajı çok geldi arkadaşlar. Karşınızdakinden de güç kuvvet alacaksınız zaten bu anlamda diye söyleyebilirim. Bakın bir mucize bekle. Meryem Ana, çocuklu bir, biliyorsunuz Meryem Ana'nın şeyini. E, mutlu bir yuva, dualarının duyulduğuna ve cevaplandığına da inan dedi. Sen bunları yaptığın zaman tabii ki duaların e, cevaplanacak, duaların duyuluyor diye söyledi. Kabul olacak anlamında da alabiliriz bunu. Peki romantik melek kartları. Aile sorunlarını şifalandır. Aileden olan belki bazı durumlarda tıkanıklıkları olan arkadaşlarım var burada. Atalardan gelen, ailelerden gelen. Ailenizi affetmeniz aşk hayatınızı düzeltmenizi de sağlayacak diyor burada. Cazibelisin, anın tadını tam olarak çıkartarak ruh eşini kendine çekebilirsin. O cazibe var diyor sende. Romantik duygular, bakın burada gördünüz mü? Romantik biri gelecek karşınıza. Duygularınız gerçek ve keşfedilmeye değer. Gelecek derken belki bazılarınızın da hayatındadır zaten bu kişi, öyle görünüyor ama şurada bir şifalandırma, yani bu e, destede bir şifa e, enerjisi Rabbimden de e, diliyor ve istiyorum. Sizlerin de kendinizi şifalandırmanız e, gerektiği anlamında da burada kartlarda geldi. Ailenizi affedin diyor. Yani burada e, belki anne baba, ebeveynlerle ilgili sıkıntısı olanlar da olabilir. E, çünkü o cazibe sizde var, cesaret ve romantik duyguları verdi. Peki e, geldik e, Rumi'ye. Kılıçların içi olanı. Haz al baki mutluluğundan dedi. Evet, yani direkt e, zaten e, Rumiler de söyledi. Bakın cesaretli e, e, ve elinde kılıcı olan, kılıçların e, içi olanı burada e, görüştüğünüz biri de olabilir. Hazal baki mutluluğundan dedi e, burada. Bakalım ad ve soyadında olası harfler A harfi, K harfi, N harfi ve D harfi bu kişinin isminde olası harfler arkadaşlar ikinci destemizde bu şekildeydi. Gayet güzel geldi diye düşünüyorum.
E, hisleriniz de kuvvetli arkadaşlar bu kişilerin aynı zamanda. Gayet e, güzel hani diye geldi bana. E, duygular, hisler, e, zaten ilahiyle olan işte şifalanma çalışmaları, şunlar bunlar. Bunlar sizlerde de var ki olması gerekiyor. Zaten aile e, anlamında da şifalanmanız gerektiğini söyledi. Evet, bu ikinci destemiz de bu şekildeydi. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle, mutlulukla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.